Ha, şimdi arkadaşlar ikinci bölüm diyor ama pizza pişti arkadaşlar. İşte bakın, demek güzel olmuş. Ee, elimi yaktım. Sadece bir bezenttim. İşte bakın arkadaşlar. Pek lezzetli bir görünüyor. Ee, herkese tavsiyem böyle yemek yapma. Kolay ve ekonomik. Şimdi arkadaşlar yemeğe çıkarmaya çalışacağım. Bekleyin şimdi. Şimdi arkadaşlar fırından çıkardım. Ee, çok güzel görünüyor. Mis gibi. Gurbette yaşayan insanlar için, yalnız olan, bekar olanlar, yemek yapması üşenenler çok uygun fiyata. Ee, seksen beş kuruş hamurlu pide. Ee, salçalı ama bir şey yok. Sadece ısıtıp katkı yemeklere katmak. İşte bakın arkadaşlar. Hadi sizlere hepinize afiyet olsun. Bizden bu kadar. Gürbeci arkadaşlar, yalnızlık çeken arkadaşlar, selamlar, saygılar, sevgiler. Görüşmek üzere.